yirmi ikinci sektörden tüm sazan avcısı dostlarımıza selamlar olsun. Kral Karp, Tamer abim ve ekibi olarak e, kendilerine ziyarete geldik. E, mini bir söyleyiş yapmak için. E, dernek başkanımız, dernek üyelerimiz ve dernek yönetimimiz ve bize tüm gönül vermiş arkadaşlarımızın Tamer abi sizlere selamlarını getirdik abi.
Allah razı olsun. Biz de, bizden de onlara selam olsun.
Eyvallah. Eyvallah abicim. Şu e, güzel organizasyonumuzda bizleri e, yalnız bırakmadınız. E, bizleri maddi manevi yanımızda oldunuz. Bunlar için de ekstra sizlere teşekkür ediyoruz abi. E, bu Ömerli Barajı'nda yaptığımız malum üçüncü yarışmamız. E, sizin bizlerin yanına katılmanız ilk yarışmamız.
Doğru, evet.
Bununla alakalı sizlerin görüş, önerileri, efendime söyleyeyim bizlere ve yönetime iletmek istedikleriniz varsa abi sizlerden sırayla dinlemek isteriz.
Evet.
Buyurun abicim.
Şöyle alayım. İlk başta şunu söyleyeyim. Yani bunu canı gönülden söylüyorum. Yönetiminiz ve sizler, hakemlerimiz olsun ve yönetim kurulundaki bütün herkes on numarasınız. Süpersiniz yani.
Eyvallah abi.
Süpersiniz derken mesela bir hastamız oldu, bir arı sokma vakamız oldu. Çok çabuk bir şekilde yetişip ve ambulans ayarlayıp götürdünüz. Burada bunlar çok önemli.
Evet.
Yani buradaki insanları kendiniz gibi, kendinizden daha ileride görüp çalışıyorsunuz.
Tabii abi.
Görüyoruz, çöplerimiz olsun, eşyalarımız olsun, ihtiyaçlarımız olsun. Her şekilde karşıladınız. Bizim için önemli olan bu aslında. Yani tabii ki biz de burada bir yarışma adına geldik. Her zaman da söylüyorum. Geçen bir söyleşide de söylemiştim. Ben kiminle yarışacağım? Arkadaşlarımla mı yarışacağım? Dostane muhabbet daha güzel bir muhabbet bizim için.
Tabii, tabii, tabii abi.
Olmuş, olmamış, olursa taşlanır, olmazsa da buna da şükür. Ekrem Başkanımıza da buradan çok selam söylüyorum.
Ve aleykümselam.
Ekrem Başkanımız da sağ olsun Eğer herkes de ayrı ayrı gücü yettiğince, emeği yettiğince uğraşıyor, koşturmaya çalışıyor.
Evet abi.
Yani burada güzel balıkçılık yaptık. Piknik edasında olsun. Hani diyorlar ya Survivor.
Aynen, aynen abi.
Evet, Survivor yaşadık.
Yağmur, çamur oldu bir, bir başlangıçta.
Evet, yağmur, çamur, her şey çok güzel. Ama biz gene de mutluyuz ya.
Evet, evet abi.
Keşke bu yarışmalar sürekli olsa, sürekli gelsek. Dernek bir yere gelse, siz daha fazla yorsak.
Ee, eyvallah. İnşallah biz yorulmaya razıyız.
<laughs> Biz de yoruluruz.
Yani dostlarımız mutlu olsun. Burada insanlar aktivitelerini özgürce e, severek yaptıktan sonra biz zaten mutlu oluyoruz abi. Yani e, hani bir söz var ya, samimiyet olsun, gerisi önemli değil abi. Samimiyet olduktan sonra biz her türlü Allah'ın izniyle koştururuz abi, sıkıntı yok.
Evet. Ben her zaman de, geçen de söyledim. Son onu da söyleyeyim. İnsan sevdiğine koşar.
Evet.
Biz sevdiğimize koşuyoruz. Sevdiğimiz balık, sevdiğimiz balığın yanında yönetim, işte buraya bizi bunu sağlayan kim olursa olsun, her kim olursa olsun yanındayız. Herkesi çok seviyoruz. Mutluyuz. Mutlu olduk. Yarın itibariyle yarışmamız sonlanacak.
Evet.
Yarın gene mutlu bir şekilde ayrılacağız. Vedalaşacağız. Herkes tabii ki dostluk kazanacak.
Dostluk kazanacak inşallah. Her zaman. Tabii.
Ve buradan da şu anda ileride olan arkadaşlarımız var yarışmada. Balık, güzel balıklar tutuyorlar.
Evet.
Hepsine tebrik ediyorum. Şu andaki balık birincisine veya bu etkinliğin birincisine ekip olarak, ekip adına tebrik ediyorum.
Eyvallah abi. Eyvallah abi. Ağzına sağlık.
Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Abimizi dinleyelim, tanıyalım.
İsmim Halit Saygıl. Ee, Ankara Polatlı'dan katılıyorum. Valla güzel oldu, huzurlu oldu. Hani kavga dövüş olmadı. Yani bilmiyorum, mutlu olduk yani.
Evet. Eyvallah amca. Biz de burada kavga dövüş olmayacak amca.
Her zaman da ge- şey yaparız.
Biz buradan sarılarak insanlara ayrılacağız.
Ya var öyle mesela bizim Ankara'da arkadaşlar var, birbirlerini yiyorlar balık için.
Eyvah eyvah.
Yani demek istediğim o.
Aynen, aynen abi.
Vallahi birbirlerini yiyor. Sen tuttun, ben tuttum.
Camiada evet böyle şeyler oluyor.
Yok sen iyi yere attın, yok ben kötü yere attım yani. Bunlar kavga oluyor yani.
Evet, evet.
Ben de hep yalnız takılırım Ankara'da.
Evet amca.
Yalnız giderim.
Eyvallah amca.
Tamam. Çok teşekkür ederim her şey için.
Rica ederiz amcacığım. Sizin de ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Tekrardan iyi dilekleriniz için teşekkür ederiz.
Uğur Akgün, Eskişehir'den katılıyorum. Ee, güzel bir organizasyondu. Zaten zırt pırt sizi de rahatsız ettim.
Yok, estağfurullah, olur mu öyle şey?
<laughs> Eksikleriniz olduğu kadarını karşıladınız. Çok çok teşekkür ederim.
Elimizden, elimizden geldiğince.
Ekrem Başkan'a da ayrıca teşekkür ediyorum. Ee, güzel arkadaşlıklar oldu. Güzel eğlendik, yedik, içtik. Yani güzeldi, her şey çok güzeldi. Bundan sonraki organizasyonlarda inşallah daha iyi iyi bir şekilde olmasını dilerim.
İnşallah.
Daha da iyi olmasını dilerim. Yani her şey güzeldi. Hep
Dün akşam yan sektörle e, yayından sonra bir balık vurdu size.
evet evet iyi bir run aldı.
Yani keyifle, keyifle şöyle köşede oturduk.
Evet, evet, evet.
Sizi izledik ama işte köke taktı.
Evet.
Tamer abi de o, o arada çok mücadele de verdi çıkartalım diye, kurtaralım diye ama
kırk beş elli saniye sürdü run. kırk beş elli saniye sürdü zaten.
evet.
Yukarıda yemek yiyorduk işte aşağı gelene kadar.
Aynen aynen. Bekleyelim dedik ama nasip olmadı.
Hiç kesmedi. Evet evet aynen.
<laughs> İnşallah şu yayında da bir tane gelir de böyle bir hatıra babında kalır.
Aynen.
Runlar bizim için mutluluk.
Evet.
Yani e, nasıl söyleyeyim size?
Olduğu zaman insanın içinde böyle bir acayip bir ürperti oluyor ve bununla beraber
Aynen aynen abi.
Heyecanlı.
hayatınızda etmediğiniz duaları diyorsunuz.
Aynen aynen.
Allah'ım inşallah nasip et diye.
Nasip et diye.
<laughs> Ama güzeldi yani.
Aynen.
Abdest bile aldık yani, düşün artık.
Aynen aynen.
<laughs> Güzel bir abdest de aldık. Enes'e veriyorum mikrofonu.
Aynen aynen. Tamer abi maşallah herkes bütün ekibi yıkadı.
<laughs>
Evet Enes kardeşim.
Çok sağ ol abi.
Derneğimizin en genç, en dinamik, heyecanlı arkadaşı. Evet Enes.
Estağfurullah abi. Ömerli'yi seviyorum abi.
Eyvallah kardeşim. Biz seni seviyoruz.
Buradaki buradaki heyecanı, buradaki ekipleri, buradaki derneğimiz özellikle Ekrem Başkanım, Fatih abim, sizler, tüm e, ismini sayamadığım Şener abiden tut herkes bizim için ayrı bir yeri var benim için.
Eyvallah.
Yani burada bu dernek olmasa kimse buraya gelip olta atamaz. Burası korunaklı bir bölge açıkçası. İnşallah ileriki dönemlerde buralarda anahtar alırız, biz de av yaparız.
İnşallah.
Temennim o şekilde abi. Buraya boiliyi sokmak, alıştırmak.
Evet. Aslında böyle yiyor Enes.
Ben çünkü yiyor.
Burada böyle yemiyor diye bir şey yok.
Yiyor abi tabii ki.
Balık e, şu meraya yeter ki o yeme
Bak abi.
ka kafa balığın o kafası alsam o hayvan o yeme düşmesi yeter ki yani yemiyor diye bir şey yok.
Evet abi.
Defalarca boylu yaptığımız avlarda ve geçtiğimiz yarışmada biliyorsunuz avlandı.
Evet abi. Aynen.
Biz bunu fark ettik. Hatta hatta ve hatta yarışma sonrasında biz burada yaptığımız avlarda balıkların karın bölgelerinin böyle tokluk hali olduğunu gördük. Yani böyle yiyen balık kendi belli ediyor. Ya biraz daha protein bazlı, ya daha içeriği zengin.
İyi abi bir şekilde.
Bir saldırması. Bunu buraya sokman lazım yani. O boyu yedirmen lazım.
Tabii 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 abi aynen.
Ama şimdi bir Ekim olsa, Kasım olsa,
Biraz da soğuk havalara doğru. Evet.
kış yapısı olsa, malum zaten havalar.
Tabii.
Evet abi.
Aynen. Yani bir, so bir soğukluk olsa tabii balık kış hazırlık yapmak.
Yağlanacak balık.
Beraber de mısır da yiyecek. Arnavut ciğeri yiyecek yani. E şimdi bir yerde salata mı yiyorsun?
Evet, aynen öyle.
Arnavut ciğeri mi yiyorsun? Her gün Arnavut ciğeri olmaz.
Evet abi.
Veya dönemine göre yemek zorunda.
Tabii. Tabii tabii.
Tatile gidiyorsun, karpuz, gazoz, gazoz.
<laughs> Öyle abi.
Kebap yenmez sıcakta.
Bilmiyorum. Tabii.
Değil mi abi? <laughs> Aynen öyle. Bak çok güzel bir örnek verdi Tamer abi.
Önemli olan ustalık balığı buraya.
Aynen.
O yemiyor, yemiyor diye
Aynen öyle abi.
Aynen.
sunman lazım.
Tabii ki abi.
Bir de bölgenin bakir bölge olması lazım Tamer abi.
Tabii, tabii ki yani. Ne kadar mısırın üstünden bir tane S P'ni alacak gidecek.
Satış yapacak. Evet.
Bunun içine boli koyup üstüne S P koyarsan ya bak.
Tabii.
Kombine yapman lazım. Güzel bir şekil yapman
Evet abi. Sizleri başını ağrıtmayayım fazla abi.
Estağfurullah kardeşim. Her şey senin.
Ya burada güzel çalışmalar yapıyoruz hani hep birlikte dernek olarak.
Tabii biz onları hep görüyoruz kardeşim.
Ne kadar işimiz farklı olsa da yoğun olsa da bir şekilde buraya gelip ben burada çalışıyorum göl kenarında en azından ağ veya bir şey olursa istihbarat veriyoruz sizlere Ekrem abiyle.
Evet, evet, evet.
Yani sportif balıkçılığın yaygınlaşması zaten bu yarışmalar var.
Amacımız bu tabii Enes.
Burada hani tüm e, herkese ego dışında işim olmaz abi egoyla. Herkes balığını salsın abi. Balık yemek isteyen gitsin denizden alsın. Yani yesin. Tamam denizin balığı bitmiyor mu? Bitiyor. Ama burası bir kapalı her tarafı bir yer. Bir akarsudan bir yerden balık gelmiyor. Bir şey beslenmiyor. Doğru değil mi abiler? Yani e, inşallah herkes tuttuğunu salar. Tüm Ömerli camiasına ayrıca sesleniyorum. Kurnaköy'de olsun, diğer yerlerde olsun.
Evet.
Kötü niyette değil, bir iyi niyetliyiz her zaman. E, yakalayıp salsınlar. Ne diyoruz? Balık bitmesin her zaman. Bu noktada.
Tabii, tabii Enes. Aynen.
E, burada başta e, Tamer abilerle tanıştım. Hayat amcayla tanıştım. Uğur abilerle tanıştım. Tekrar teşekkür ediyorum kendilerine. Güzel bir yarışma yaptık. İnşallah ileriki yıllarda da tekrardan e, tekrardan yarışmalara devam ederiz. Kısmet olursa, nasip olursa, ömrümüz olursa.
İnşallah kardeşim.
Her şey ömür abi biliyorsunuz.
Aynen, aynen.
Tekrar dernek üyelerimize, dernek başkanımıza, herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizler başta olmak üzere benim için ayrı bir yere sahipsiniz.
Eyvallah.
E, Allah başarınızı daim etsin.
Amin. Amin Enes.
İnşallah ömrünüz sağlık olsun, uzun olsun.
Eyvallah. Evet, dernek e, hakem komitemizden Gökmen abimizi de dinleyelim.
Öncelikle selamünaleyküm cümleten.
Aleykümselam.
E, Tamer abimiz ekibi, amcası geldi. E, onurlandırdı bizi, ayaklarına sağlık, teşekkür ederiz. Amcamızın e, avcı olduğunu biliyoruz ama yarışma ile ilgili ilk tecrübesiymiş. Umarım mutlu olmuştur, bizlerden memnun kalmıştır. E, Kral Karp Team e, başarılar diliyoruz. Yarışmanın son günü, saatler kaldı artık. Diğer yarışmacı ekiplerle beraber. Ben ilk söylediğim günden beri bu gece için de söylüyorum. Hala bir umudum var. Birisi bir trofeyi patlatacak. Umarım Tamer abimize ve ekibine denk gelir.
İnşallah. İnşallah.
Öyle bir niyetimiz var. E, tüm herkes ayaklarına sağlık. Teşekkür ederiz. Umarız abiler gülerek geldiği şekilde gülerek biz hepsini uğurlarız. Bütün ekiplerimizin. Tamer abimiz ve ekibini. E, sportif balıkçılığa destek verelim. Üstadların da dediği gibi e, bu bayrağı bizden sonraki nesillere taşımaya çalışıyoruz. Burada bir mücadele var, bir emek var. Başta ASOF Başkanı Serkan Başkanımız, Ekrem Başkanımız. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Takımımızın, Kral Karp'ın ve tüm ekiplerin de ayaklarına sağlık. Bir dahaki senelerde görüşmek üzere. Cümleten rast gelsin. Herkesin ayağına sağlık diyorum. Ahmet kardeşime veriyorum.
Ben de Kral Karp Team.
Geldi, geldi işte bu. Dur.
Aha işte bu.
Tamam, geldi.
<laughs>
Arkadaşlar beklediğimiz buydu.
Dur, dur.
Hadi bakalım devam et.
Ah abi.
Hadi devam et.
Canlı yayında arkadaşlar.
Canlı yayında güzel bir vuruş aldık.
Canlı yayında bir vuruş oldu.
Ufak bir vuruş aldık, evet. Uğur kardeşimiz de bizi dinledi.
Bekleyelim bakalım.
Getirdi alarmı buraya koydu sağ olsun telsizi. Tamer kaptanımız geçti şu anda oltaların başına.
Devamı gelmedi. İnşallah balık tekrar bir dönüp dolaşıp o yemi alır. İsrail olduğunu tahmin ediyoruz. <laughs>
Olsun, o ranı duyduk, sesi bir vuruşu duyduk.
Şu anda
Ran demeyelim mi?
kaptan, kaptan abimiz bir heyecan yaptırdı bize de.
Yine aklımıza gelen başımıza geldi.
Ve her ne kadar olta atmasak da ran sesini duyunca biz de e, ekip gibi havalara zıplıyoruz ister istemez.
Evet. Dün, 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 dün sizin rana doyduk ya. Dün on beş yirmi saniye aralıksız rana aldık.
Evet, çok güzel oldu.
İsrail'de olsa bizi bir heyecanlandırdı.
Ya, yayında.
Güzel oldu.
Totem yayında mı acaba Tamer abi? Yayını kapatmasak mı yapsak?
Evet.
<laughs>
Şimdi Serkan var, Y B S Serkan, biliyorsunuz burada
Ne zaman?
Aynen, aynen.
yarışmacı. Telefon açtığım zaman abi konuşmaya devam edelim. Sen aradığın zaman balık vuruyor diyor.
<laughs> Maşallah.
Yani artık böyle şey gibi olduk. E, nasıl söyleyeyim? Arkadaşlarla muhabbet için aradığımız zaman bile balık vurduğu zaman biz heyecanlanıyoruz.
Mutlu oluyor
Aynen, aynen abi.
Şimdi yemekten sonra dedim şimdi Serkan arayayım.
insan, aynen öyle.
Hadi bakalım Serkan vuracak mı şimdi? Evet.
Sıra bizde.
iki üç sefer aradım. iki üç seferde de balık bastı.
Hadi bakalım.
Maşallah.
Kısmet. <laughs>
Yani kısmet. Allah dediğimiz gibi tekrar söylüyorum. En büyükleri bizim olsun.
İnşallah.
Ama arkadaşlarımızın da olsun.
Evet, olsun.
İnşallah.
İnşallah.
Onlar olsunlar.
Evet. Biz
Ben de kısa bir konuşmamı yapayım.
Hadi abi.
Kral Carp Team ekibine buraya geldikleri için, bizi yalnız bırakmadıkları için çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarına sağlık. Ee, buraya gelip huzur depolamak, zihnimizi boşaltmak önemli olan. Balık da olsa güzel olacak. Ama her zaman balık olacak diye bir şey de yok.
Evet.
canım Kerem olmaz.
Artık bütün yarışmacılara buradan başarılar diliyorum. Sizin gibi güzel insanları tanımak da bu yarışmanın bize sağladığı faydalardan birisi. Bütün yarışmalarımıza bekliyoruz sizi.
İnşallah.
Rastgele.
Zaman. Teşekkür ederim.
Tüm konuşmacı arkadaşlarımızın, dostlarımızın ağzına sağlık diliyoruz. Buradan tüm camiamıza şu balık bitmesi mesajını da verelim Tamer abi.
Tabii ki. O olmazsa olmaz.
Aynen. üç, iki, bir.
Balık bitmesin.
Balık bitmesin diyoruz ve söyleyişimizi burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Herkese rast gelsin.
Ayaklarına.